Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Yani arkadaşlar toplamda dört bin iki yüz altmış eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobilde bu hafta Perşembe günü gelecek olan etkinliklerle beraber karşınızdayım. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi üç mobilde bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Bu güncellemenin de arkadaşlar sezon üç maç, yani daha doğrusu maç pas sezon üç güncellemesiyle beraber gelmesini bekliyoruz. E bir de bildiğiniz üzere Ocak ayının, yani Ocak ve Şubat ayları aralığında arkadaşlar Konami bizlere bir kampanya getirirdi eskiden P E S iki bin yirmi bir mobil zamanındayken. Çünkü eFootball iki bin yirmi iki mobilden örnek vereceğim. Ömrü o kadar uzun olmadı. Ee, bizler de arkadaşlar eFootball iki bin yirmi üç mobilde Perşembe günü ve önümüzdeki hafta, yani ayın on ikisinde bildiğiniz üzere arkadaşlar ee, maç pas sezon bitiyor arkadaşlar. Yani pazartesi günü, yanlış bilmiyorsam pazartesi günü maç pasın e, etkinlik süresi bitiyor. Şimdi pazartesi gününden perşembe gününe kadar, yani önümüzdeki hafta pazartesi gününden e, perşembe gününe kadar oyun, oyun yine üç gün bakım mı sürecek? Yani oyun üç günlüğüne kapanacak mı bilemiyorum. Çünkü geçtiğimiz güncellemede oyun üç günlüğüne kapanmıştı. üç gün boyunca bakım sürmüştü. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gününde saat on bir on ikiye kadar oyuna erişememiştik. Yani böyle bir bakım süreci de olabilir. Bunları da belirtmek istedim. Bu arada arkadaşlar hemen şöyle konumuza geldiğimizde de bu hafta Perşembe günü International Kulüp kampanyaları, World Kulüp kampanyalarını, Euro Kulüp Champions kampanyaları hem bugün gelmiş olan hem de önümüzdeki Perşembe günü gelmiş olan. İspanya'nın arkadaşlar e, Epic oyuncularının gelmesini bekliyoruz. Zaten ki oyunda bildiğiniz üzere David Villa gibi, Puyol gibi, Casillas gibi. Şimdi giriş kampanyası da arkadaşlar bildiğiniz üzere önümüzdeki hafta pazartesi günü bitiyor.
Yeni bir giriş kampanyasında başlamasını bekliyoruz açıkçası. Ve en çok da Ronaldo'nun arkadaşlar oyunda epik olarak gelmesini bekliyoruz top açılımlarında. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar Lionel Messi ve Mbappe ikilisini görüyorsunuz. Aynı şekilde bu isimlerin de oyuna eklenmesini bekliyoruz. Sezon üç güncellemesini zaten videomuzun başında değinmiştik ama tekrardan değinecek olursak arkadaşlar on birinci ayın öncesinde başlayan ve birinci ayın on ikisinde, yani Ocağın on ikisinde arkadaşlar ee, sona eren sezon iki kampanyası olmak üzere bu kampanyalarda Konami tarafından açıkçası benim aklımı karıştıran tek bir nokta var arkadaşlar. O da güncelleme ile beraber oyun bakıma girer mi? İnşallah girmez arkadaşlar. Oyuna erişebiliriz. Çünkü üç gün boyunca oyun, yani geçtiğimiz haftalarda girmiştim. Geçtiğimiz aylarda girmişti. Ve çok can sıkıcı bir hale gelmişti. Yani bunu da Konami kendisi düşünmesi lazım. Bizler de oyunumuzu elimizden geldiği kadarıyla oynamamız lazım diye düşünüyorum. Sizlerin görüşleriniz de farklı olabilir. Kendi görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Big Time oyuncular olarak arkadaşlar bu hafta Perşembe günü biz, bizleri bekleyen oyuncular neler? Hemen göstereyim. Gerçi arka planda da ben editleyeceğim arkadaşlar. Şu an hala görüyorsunuzdur sizler. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça alır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Big Time oyuncularımıza geldiğimizde de Rijkaard gibi, Vieira gibi ee, efsane isimlerin yer alacağı görüyorsunuz arkadaşlar. Arsenal Epic oyuncular da gelebilir. Ee, doksan yedi derecesindeki ofansif orta saha isim, doksan altı derecesindeki gizli forvet isim, e, Bergkamp gibi, doksan yedi e, ve yüz derecesindeki defans orta saha isim Vieira'yı da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha önce söylediğimiz gibi arkadaşlar maç pasın süresi bildiğiniz üzere doluyor. Şu anda resmi bir şekilde de görüyorsunuz. Oyun bir iki üç günlüğüne bakıma girebilir önümüzdeki hafta. Pazartesi gününden perşembe gününe kadar. E, yani bugünden perşembe gününe kadar arkadaşlar oyunun bakımda olduğunu düşünürseniz ya ne kadar can sıkıcı bir hale olurdu. Aynı şekilde de arkadaşlar Önümüzdeki hafta böyle bir şey olursa cidden çok kötü olur. Yani inşallah arkadaşlar Konami de bunun bir çözümünü bulmuştur diye düşünüyorum. Vallahi bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Festival sezon kampanyasında bildiğiniz üzere Konami harikalar yaratmıştı. dört tane epik oyuncu vermişti legendary olmak üzere. iki yüz futbol parası, dört yüz bin coins, pardon dört yüz bin coins verdiğinizi düşünsenize. dört yüz bin G P, kırk bin X P, beş yüz bin G P, beş yüz bin Tour Events'ten arkadaşlar G P, yüz yirmi bin X P challenge'lardan. Vallahi cidden çok güzel bir kampanyayla Konami karşımıza gelmişti ama futbol parası birazcık azdı. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar eskiden Konami Gift sezon Lionel Messi kampanyası başlatırdı. Ee, takımların kampanyalarını, partner takımlarının kampanyalarını başlatırdı. Aynı şekilde gene kampanyalarının başlatmasını bekliyoruz. Ve bu kampanyalarla beraber arkadaşlar oyuna neler gelir? Lionel Messi de gelebilir, Ronaldo da gelebilir, Neymar da gelebilir. Bu üç isim arasında kaldım ama büyük ihtimalle de Ronaldo gelebilir. Çünkü arkadaşlar oyunda olmayan, partnerliği olmayan bir takıma transfer olduğu için Konami son defada olsun Ronaldo'nun bedava bir şekilde getirileceğini düşünüyorum açıkçası. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, konu hakkında da şöyle son diyeceklerimiz olursa bu hafta Perşembe günleri bize bekleyen etkinlikler bu şekildeydi. Ee, önümüzdeki hafta arkadaşlar kritik hafta ve bu hafta içerisinde de Ronaldo'nun arkadaşlar gelmesini bekliyorum ve hatta haftaya da gelebilir. Bakın ya bu hafta ya da haftaya, çünkü haftaya bir güncelleme gelecek. Bakın resmi bildiriminde göstertiyorum sizlere. Ocağın on ikisinde, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü arkadaşlar sona eriyor kampanyası, Maç Pas kampanyası. Ve bu güncellemeyle beraber de oyuna Ronaldo gibi, Neymar gibi, Mbappe gibi, Lionel Messi gibi efsane Big Time oyuncular gelir ki ilk Big Time kartları Konami resmi bir şekilde açıkladığında Maradona ve Neymar'ın kartıyla açıklamıştı ve Neymar gelmemişti arkadaşlar. Neymar da bu kampanyalardan birisinde gelmesini bekliyoruz açıkçası. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.